Evet. Şimdi gruplar. Ha, bak şimdi. Soru grup, soru bir kelime değil ya de grupsa yine de aynen bak görüyorsun. How old hemen fiille devam ediyor, sonra zamir geliyor. Tamam mı? Mutlaka bu grubun ya da kelime, soru kelimesinin peşinden fiil geliyor. Pekala. Burada kaç kişi gelecek falan demişiz. Kaç kişi geldi desek ne olacak? Yani geçmiş zaman nedir? Bak come. Gel. Geldi ne? Came. Geldim, geldin, geldi. Bütün geçmiş zaman came'dir. Come'ın geçmiş zamanı came'dir. Pekala. Mesela şimdi mesela şey var, start. Bunu göstermem lazım çünkü şöyle bir durum var. Bu düzensiz bir fiil. Bak şimdi. Normalde düzenli fiillerde ne yapıyor? Düzenli fiillerde fiilin hemen sonrasına ed eki geliyor ve geçmiş zamana dönüşüyor fiil. Ama düzensiz fiiller vardır. Onların geçmiş zamana nasıl dönüştüğünü bilemezsin. Her biri kendine göre tuhaf bir şekilde geçmiş zamana dönüşür. Bu come, came'e dönüşmüş mesela. Tamam mı? Gel, gel, geldi. Başla, başladı. Start, başla demek ama bir aktivitenin, bir şeyin, bir yarışmanın, bir şeyin başlaması. Bir şeyin süre olarak başlamasını vurguluyorsan, ben hep öyle yapıyorum. Begin kullanıyorum ben. Ama bu benim şeyim. Abi de şurada dikkat et. Ben mesela benim şeyim ama ben tuhaf böyle pratik şey kullanıyorum ama şu var. Burada bir mesela start demişim, started demişim. Neden mesela stop olsaydı bir şeyin durması, dur. Pekala. Ya da bir şeyi bırakmak, stop. Finished. Finish'i kullanalım. Çünkü start'tan hemen sonra ne? Finish oluyor. Bitirilmesi, bitmesi. Finish. Bu başlama, bu bitme. Aktivite olarak, bir şey olarak. Pekala. Bunun geçmiş zamanı ne? Finished. Tamam mı? Ama şöyle bir şey var. Ha, bu da düzenli bir fiildir. Ed alarak şey yapar. Bak start, started, finish, finished. Ben demişim ki Bu neden started oluyor da bu neden finished olur filan, böyle bir mantık yürütmüşüm. Ama o mantık biraz fazla şeymiş, pratikmiş. Yanlış bir mantık değil. T ile bitenler için de şöyle bir şeymiş o. Sonu T ile bitenler ve sonu D ile bitenler. Bak araştırdım baktım çünkü o kafama takıldı. Onun böyle çok pratik bir şey ben bulduğum, söylediğim zaman o pratik bir şeyin kitapta örneği var mı diye de bir bakmam gerekiyor. Öyle baktım ve buldum, şöyleymiş bak. Start, started, id ekliyor. Finish, finished, finished değil. Peki niye öyle? Çünkü şöyle bir şey varmış. Sonu T ile ve D ile bitenler id alıyormuş. Bak need. İhtiyaç duy. İhtiyaç duydu geçmiş zaman. İhtiyaç duydum, ihtiyaç duydun, ihtiyaç duydu geçmiş zaman. Ne yapılır? Needed. Şimdi gördün mü? Sonu T ile bitince id. Bu ed, id diye okunuyor. Sonu D ile bitince de, yani okunuş olarak ha, okunuş olarak D ile bitince de need id. Ama finish, finish dikkat et. D ile şey D ile ya da T ile bitmediği için bak finished. Finished. Gördün mü? Finished değil. Yani sadece sonu D ile, T ile ve D ile bitenler ed, id diye okunuyor. Started, finish, şey needed. Pekala. Şimdi ha, kaçta geldin diyeceğim değil mi? You came. Sen geldin. At 3:33. 3.33'te geldin. You came at tam bir nokta olarak düşünülür. Dikkat et. Zamanlara bakmıştık. Saatte saatler at'le yazılır. You came at'le söylenir. You came at 3:33. Oh ne güzel oldu. Şimdi hatırlıyor musun? Bir kirli T vardı. Kirli T S'ye benzerdi. 3:33. Her neyse. Saat 3'ü 33 geçe geldin gibi bir şey var değil mi? Ya da I came. I came at 3:33. Tamam. Kaçta geldin diye soracağız. O da cevap verecek. Pekala. When kaç aslında var ya.
When did you come? Did you come demem gerekiyor. İşte burada çok tuhaf bir şey var. Bak, çok ilginç bir şey bu. Bunu anlatmak için uğraşayım. Zaman ve harcayayım. Bak şimdi. I came, ben geldim değil mi? Peki. You came, sen geldin değil mi? O zaman ne zaman geldin demek için ne yapman gerekir? When came you olması gerekmiyor mu? Cevap. Bak. Değil mi? Hani böyle olması gerekmiyor mu diye insan düşünebilir. Hani tamam işte you came'dir. Soru kelimesinden sonra hemen fiil gelir. O zaman you came yerine ya da I came, hani sen geldin. Ne olacak? Came you olacak falan denmez mi? Hayır, denmiyor. Şöyle bir şey var. Bak. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bunları hep atalım, tamam mı? Sen gel, sen kaçta geldin diye soracağım ben, tamam mı? Normalde nedir? Sen geldin, you came, you came. You came, sen geldin değil mi? Tamam. Sen kaçta geldin diye sormak istersem ne olacak? O zaman şöyle olmayacak mı? You came'i came you'ya çevirip when'i başa atsak olmaz mı? Şöyle bir şey yapamaz mıyız? When şöyle yapalım. Bunu yapamaz mıyız? Sonra da soru kelimesini hemen ekleyemez miyiz? When came you diyemez miyiz? Tıpkı buralarda yaptığımız gibi. Buralarda yaptığımız gibi fiili başa atmış ama ondan sonra şey getirmiş ki fiil hemen soru kelimesinden sonra gelsin. İşte böyle yapamıyormuşuz. Neden yapamıyormuşuz? Şundan yapamıyormuşuz. Bak. Ne diyorduk? Gelmek, gitmek, oturmak, kalkmak mutlaka gizli do alır. Ve sadece o gizli do'yu, sadece gelmek, gitmek, oturmak, kalkmak. Burada I wear, giyerim. Bunu soruya çevirmek için gizli do'yu çıkartacaksın, başa atacaksın. Wear'i doğrudan başa atamazsın. Sadece be o kadar kuvvetlidir. Kendi başına başa atılır, kendi başına not alır. Onun dışındakiler öyle kuvvetli değildir ve mutlaka gizli do'yu çıkartırsın. Ya da gizli do'nun yerine bir kelime atarsın. Burada gizli do'nun yerine should gelmiş. Gizli do'ymuş gibi başa atılmış ve what should I wear olmuş. Gördün mü? Tamam mı? Bu çok önemli bir şey. O yüzden you came'de doğrudan came'i başa atamazsın. Çünkü sadece Şunlarda bunu yapabilirsin. Mesela sen idin, you was, pardon, you were. Yani sen din, bendim, sendin, oydu demek için you were demen gerekiyor. Orada were var ya, bu be çok kuvvetlidir, başa atılır demiştik ya bak, you are, are you'ya dönüşebiliyor. O zaman bunun geçmiş zamanda you were'dür. Şu başa atılır, were you olur. Sen idin ama sen geldiğinde yapılamaz bu. Ne yapılacak peki? Şu yanlış o zaman. Bu yanlış o zaman. Çünkü came kendi başına başa atılamaz. Gizli do çıkartılması lazım. Gizli do'nun başa atılması lazım. O zaman bu yanlışsa bu zaten yanlış. İyi ya doğrusu ne? You came, sen geldin değil mi? Peki. Burada ne vardır biliyor musun? Bu neye dönüşür bak. You came aslında nedir? Bu aslında şudur. You did come'dır. Bu gizli olarak aslında budur. Tamam. You came, you did come'a eşittir. Çünkü neden böyledir? Şundan böyledir. Burada gizli do çıkartacaksın ortaya. Tamam mı? Gizli do'yu çıkartacaksın. Bu gizli do geçmiş zamanda sen geldin çünkü bu. Geçmiş zamanda do'nun geçmiş zamanı did'dir. Tamam. Do yap demek. Ya da şey demek. Yani bu kelime, pardon pardon. Gizli do var ya, tamam. İster yap demek olsun, ister sadece gizli do olsun. Onun geçmiş zamanı did'dir. Yani gizli do'nun da geçmiş zamanı did'dir. Ve you do come olurdu normalde. Şu you come. You do come değil mi bu? O zaman you do come'ın, işte bu çok önemli. You do come'ın geçmiş, you do come sen gelirsin değil mi? Tamam. Onun geçmiş zamanını yapmak için ne yapıyorlar biliyor musun? Bir dakika şöyle oluşturalım.
Gitti. Heh. You do come. Nedir you do come? Sen gelirsin, değil mi? Şimdi you do come, you come, sen gelirsin. Tabii ki gizli do'yla beraber. Tamam mı? Onu bir görelim ve gizleyelim. O sadece uzak bir açıklama. Normalde öyledir. Yani you come, you do come olur. Bu gizli do'yu görürsün. Peki ama geçmiş zamanda you came'dir. Sen geldin. Bak. Sen başladın. You started. Sen bitirdin. You finished. Senin ihtiyacın var. You needed. Vardı pardon. Sen başladın, sen bitirdin. Senin ihtiyacın vardı. You needed. İhtiyacı olmak bu. You needed. Pekala. Görüşürüz.